Şimdi hep birlikte 100 nefes çalışması yapıyoruz. Ağzımızdan nefes alıyoruz. Karnımıza, diyaframımızı kullanıyoruz. Karnımızı şişiriyoruz. Bu çalışma sırasında sırtınızı rahat bir şekilde arkaya yaslayarak oturabilir ya da ayak tabanlarınız yerde olacak şekilde dizler kırık yere uzanabilirsiniz. Evet, alışımız uzun, verişimiz kısa, doğal ve kendiliğinden olacak. Bu çalışma sırasında bir elinizi karnınıza, bir elinizi göğsünüze koyup her ikisinin de inip kalktığından emin olabilirsiniz. Nefes alış ve veriş sırasında bekleme yapmamaya özen gösterin. Bağlantılı bir şekilde nefes alıp nefes veriyoruz. Nefes almak kolay. Nefes almak güvenli. Ben her yerde, her zaman kolayca nefes alabilirim. Ben bedenlenmiş ruhsal bir varlığım ve bedenimde güven içindeyim. Ben her yerde, her zaman güven içindeyim. Her nefeste bolluğu, bereketi, sağlığı, mutluluğu ve huzuru içime çekiyorum. Nefes almak kolay. Nefes almak güvenli. Nefes almayı çok seviyorum. Hayatı çok seviyorum.
Her nefeste kendimle, özümle derin bir bağlantı içine giriyorum. Şimdi benimle birlikte tonlayın. Alış uzun, veriş kısa. Bağlantılı, ağızdan karna. Ve ağzımızı açabildiğimiz kadar açıyoruz. Tekrar tonlayarak bitirelim. Derin bir nefes alın. Ve kendinizi tebrik edin. Teşekkürler.